İyi akşamlar. Kozal günlük grafik. Kozal'da aşağı yönlü bir trendde takip ediyorduk. Maalesef 200 gün hafifçe delindi ve bir desteğe oturuldu Kozal'da da. Yani şurada yani 200 günün delinmesine maalesef diyorum ama 100 lira desteğine tutunabilmesi de, yani şimdilik tutunabilmesi en azından kayda değer bir şey. Demek ki piyasa 100 lirada bir şansını denedi ve burada bir tabii formasyon da yaratmış o. Bir hamile boğa olarak alabilirsiniz yaptığı iki mumu. <clears throat> Kesinliği yoktur, onu söyleyeyim yani. Buradan kalkar da yani %2'lik bir tepkiye işaret ediyor çoğu zaman bu tür mum formasyonları Borsa İstanbul'da. Hani olur olmaz onu bilemem. Ama en azından belki olumlu bir şey görmek yine de her şeye rağmen iyidir diyorum. Şimdi 100 lira aşağıda destek takip edilir. Yani bu 100 lira 99 lira oraya kadar alabilirsiniz. Bu kısım kırıldıktan sonra bir alt destek olarak 91,5'a bakarız. Orası da 0,786 Fibonacci düzeltme noktası. Zaten 100 lira civarında 0,618 Fibonacci düzeltme noktaları, yani bir hedef oluyor genellikle ve düşerken en çok destek bulunan 618, yani o 100 lira Fibonacci düzeltme seviyesi destek bulunan ve tepki alınan yer oluyor genellikle. Yani burayı bakın 1, 2, 3.'ye deniyor. Aslında hatta şuradaki sol taraftaki çıkıştaki o düzeltmeyi sayarsak 4.'ye temas ediyor ve kıramıyor. O yüzden burası takip edilmeli. Dediğim gibi bu çekilme sürerse 100 liranın altına bir daha 91,5 0,786'ya denk gelen hem de sol taraftaki o düzeltme filama da diyebiliriz oraya. Oraya denk gelen değer oluyor. Aşağı yönlü hareket tabi teorik olarak hala sürüyor. Yani 109, 110 lira ve 114 lira burada 110 ve 114 diyelim bir direnç noktası. Genellikle aşağı yönlü hareketin düzeltme dirençleri olur bu alanlar. Geçilmedikçe yani sıkıntılıdır, öyle ifade edeyim. O yüzden burada 114, arkasından 120'nin üstüne çıkış ve en nihayetinde de 125 lira geçilmeli. Yani dirençler sırasıyla böyle Kozal'da. Ama bakın Kozal'da da hala bir hacim var. Yani o çok hacimler tabii çok geriledi. Yani inanılmaz geriledi Borsa İstanbul'da pek çok senedin. Geçen seneye bakarsanız iyi kötü Kozal'da bir hacmin olduğunu, hala bir müşteri olduğunu görürsünüz. Ben müşterisi olan senedi severim. Hani bu düşmez anlamına gelmiyor yani söylediğim şey. Düşebilir ama en nihayetinde bir piyasa ilgisi vardır ve ilgisi olan piyasa bir yerde o ucuzluk, yani ucuz gelirse tabii gerilediği yer o ucuzluğu da görür, alıma geçer. Yani bu BİM'de de var. Ondan sonra şeyde var. Havacı, TAV ve Türk Hava Yolları'nda da var. Devam ediyor. Dediğim gibi müşterili senet iyidir. Her şeye rağmen. Bakın en bit senette en rezalet şey hacmin ölüp gebermesi. Kimse ne arayanı var ne soranı var. Yani beni daha çok deli eden bir durum. O yüzden de hacmin olmasını dediğim gibi ben her zaman olumlu bulurum. Ama yani tekrar söylüyorum, bu düşmez etmez anlamında değil söylediğim şey.
Şimdi 29 RSI normalde buradan artık tepki beklenir. Yani 29 RSI'den o alandayız. 29 25'e kadar olan RSI genellikle tepkilerin geldiği alan oluyor yukarı yönlü. Önemli bir yerde, yani aşırı satıma girmiş. 100 kırılmazsa belki biraz daha böyle ciddi bir tepki kalabildikçe üstünde bir ihtimal olabilir. MACD negatif, yani onda tabii aslında RSI de negatif, yani iyi bir şey değil 29'da olması bir taraftan, ama nasıl 70'in üstünde satıcı geliyor diyorsak 30'un altında da alıcılar gelebilir. O anlamda iyi. Yoksa o da gayet zayıf, satıcıların piyasada ağırlıklı olduğunu gösteriyor. Tabii burada yukarı doğru kırılımlar arıyorsanız 55 üstü RSI'da aynı şekilde direnç geçirirken okumak lazım. MACD'de dediğim gibi o hala negatif gösteriyor. Herkese iyi akşamlar.